أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم.
Saygıdeğer protokol, değerli konuklar, şed kuşatma törenimize geçmeden önce Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı dua ve konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayın Valim, çok kıymetli milletvekilim, değerli kardeşlerim, Kırşehir ilimizin güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Ne güzel bir tevafuk, hem ahilik haftası hem de Peygamber Efendimizin Mevlid-i Şerif'inin sene-i devriyesi. Yani onun doğumunu da aynı zamanda idrak ediyoruz. Mevlid-i Nebi haftası kutlamalarımız da devam ediyor. İki güzel haftayı birlikte kutluyoruz. Elhamdülillah. Biraz önce burada Kur'an-ı Kerim okuyan hocamızın okuduğu ayetler müminlerin kurtuluş vesikaları, vesilelerini ifade eden ayetler. Ahiliğin özünde bu vardır. Emanete riayet etmek. Zaten ismi kardeşlik demek. Arapçada ehi kardeşim demek. Eh kardeş demek.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, işte onu anıyoruz doğumunun seneyi devriyesinde, sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız buyuruyor. Dayanışma, birbirimize destek olma konusunda mesaj var. Demek ki bu anlayışın temeli inancımızın birinci kaynağı Kur'an-ı Kerim'e dayanıyor. Ahilik medeniyetinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'e dayanıyor. Ve Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerine dayanıyor. Cenab-ı Hak bu güzellikleri devlet olarak, millet olarak, medeniyet olarak her daim yaşatmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi hurmete habibike ve rasulikel kerim. Ve'afanna ya kerim. Ve'afanna ya rahim. Veğfir lena zunubena ve zunube âbâina bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ya müfettihal ebvâb iftah lena hayral bab. Sana dua ediyoruz. Ellerimizi dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Ahilik haftasını idrak ediyoruz ve aynı zamanda Habibin Muhammed Mustafa'nın doğumunun yıl dönümünü, yıl dönümü haftasını idrak ediyoruz. Peygamber Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Sana hakkıyla kul olmayı, Peygamberimize hakkıyla ümmet olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Komşularımızı, akrabalarımızı her türlü kazalardan, belalardan, devletimizi, milletimizi her türlü afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri senin affolunmuş kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Emanete riayet edenlerden eyle ya Rabbi. Doğruluklar, doğruluktan ayrılmayanlardan eyle ya Rabbi. Söz verdiği zaman sözünü yerine getirenlerden eyle bizleri ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, konuştuğu zaman doğru konuşanlardan eyle ya Rabbi.